FIFA mobil futbolda teke tek, teknik direktörü gibi modlarda bağlantı kopmaları yaşanıyor. Bu bağlantı problemini çözeceğiz birlikte. Ayarlara giriyoruz. Buraya ağ durumu ayarları yazıyoruz. Gelişmiş ayarlardan mobil ağ tanımlamaya giriyoruz. Buradan bağlantıyı test et, yani ağı test et yapacağız. Bu işlemleri yaptıktan sonra ön belleği temizle yapacağız. Şu işlem tamamlansın. Şimdi FIFA mobil futbola basılı tutuyoruz. Uygulama bilgisi. Buradan ön belleği temizle yapacağız. Şöyle sağ verileri temizle yazıyor sağ alt köşede. Ön belleği temizle yapıyoruz. Tamam diyoruz. En son oyunu kaldır yapıyoruz. Oyunu silip tekrar yüklediğimizde bağlantı problemi bir daha yaşamayacağız. Özellikle teke tekte bir maç yaptıktan sonra oyunda atıyordu. Bir daha oyundan atmayacak bu şekilde. Özellikle teke tek oynarken bir maç veya iki maç üst üste yaptıktan sonra üçüncü maçı yapmıyordu. Veya ikinci maça girdikten sonra oyun donuyordu, bağlantı hatası veriyordu. Yapamazsanız eğer yorumlarda belirtin. Like atıp abone olmayı unutmayalım.